Yolun karşı tarafına geçtim. Bezmi Alem Vakıf Üniversitesi'nin hastanesi var burada. Dragos Hastanesi. Onun yan tarafında hemen. Geçiyorsunuz Maltepe'ye doğru. Bir 100 metre falan ileride. Dere boyunca yürünebilirse ben gideceğim ama nereye kadar gidiyor bilmiyorum. Çünkü ileride daha sonra tren yolu girecek. Minibüs yolu Üsküdar Caddesi, Bağdat Caddesi karşısına çıkacak. Dolayısıyla bazı yerlere etrafından geçmek gerekiyor. Dere boyunda yürüyemediğim için, orada yol olmadığı için şimdi araba yolundan devam ediyorum. Burası da zaten sahil bağlantı yoludur. Maltepe'de Orhan Gazi'nin veya Talat Paşa'nın oradan köprü, tren yolu üzerinden geçen köprünün devam ettiği yoldur burası. İşte hemen az ileride, bir 30 metre ileride bir ışıklar var, dört yol kavşak var. Oradan sağ tarafa ben dönecek olursam Dragos'a doğru çıkarım. Direkt karşıya gittiğimde minibüs yoluna gideceğim. Dere hemen sağ tarafında. Tabii burada şu an buralar kapalı. Koruma tarım ilaçları vardı. Ve onun ilerisinde kum depoları vardı. Evet, şöyle geldim. Tam kavşağın olduğu yerdeyim. Şöyle sağa dönüyor yol. Döndüğü yerde Dragos'a çıkan yerdir. Burası Dragos'a çıkıyor. Bu taraf Maltepe minibüs yoluna çıkıyor. Burada benzin istasyonu vardı. Ve bu tarafta da yine Maltepe'nin içine doğru gidiyor. Yani direkt karşıya gittiğimizde. Buradan sola döndüğümüzde, Dragos'tan gelip sola döndüğümüzde de sahile çıkacaktır. Şimdi dere burada, bu hizada. Derenin olduğu yer, şöyle devam edelim. Dere burası. Yani Cevizli'ye doğru devam ediyor. Buradan da gidecek ve denize döküldüğü yere doğru, dere ağzına doğru giden yer. Tren yolunun hizasına geldiğinde yolla beraber devam ediyor. Ve o da Tugay yolunu geçtikten sonra tekrar Ceviz'in içine doğru, Carrefour'un oraya doğru devam edecek. Evet, biraz önce bahsettiğim Kuruma Köprüsü. Burası. Dere yine sağ taraftan devam ediyor. Burası zaten alt tarafı tren yoludur. Şu örgülü demirli duvar çekilmiş olan yer. Şu karşıda görünen yer de minibüs yolu. Boydan boya tren yolu boyunca devam ediyor.
Ancak buradan geçiş, yani buralarda yeni düzenlendiği için, daha doğrusu bu Marmara yapıldıktan sonra alttan geçiş yapacak yer var mı onu da bilmiyorum açıkçası. Evet, hat boyunda devam ettim. Burada zaten hemen şurası Dragos. Dragos'un eteği. Dere de o etekle birlikte devam ediyor. Onun altından akıyor. Tahmin ettiğim gibi burada yol bitiyor. Tabii karşı tarafta araba yolu var. Ama karşıya geçmek için az ileri gidip oradan dönmek gerekecek. Dere buradan devam ediyor. Hemen Dragos'un eteklerinden devam ediyor yani. Evet, geldik tekrar koruma köprüsünden yukarı çıkacağım. Minibüs yoluna devam edeceğim. Köprüyü geçtik. Şimdi sağa döneceğim. Tugay yoluna, Cevizli'ye doğru. Tugay yolu kavşağını geçtikten sonra dereyle karşılaşacağız. Tugay yolu kavşağına geldik. Burası Maltepe istikametiydi. Devam edersek Kartal'ın olduğu tarafa doğru, yani oradan E5'e bağlanır. Burası da sağ taraftan devam edildiğinde Cevizli, Orhantepe, Kartal istikametine gidiyor. Şimdi dere az ileride zaten karşımıza çıkacak. Zaten sol tarafta görünüyor. Burada parmaklıklar, demirler. Burası derenin üstünde. Şu an şu araçlar derenin üstünden geçiyor. Sağ taraftaki yol da burası. Bu tarafa doğru gittiğinde denize dökülüyor. Bu tarafta doğduğu taraf. Burada yol olacak. Soldan gidip devam edilecek. Evet, bahsettiğim yol burasıydı sanırım. Ve devam ettiğimizde dere boyundan devam edip gidecekler. Burası hep mermercilerin olduğu yerdi. Hala daha mermerciler burada devam ediyor. Burada birçok yer yine atıl. Birçok yine yerlere hep böyle kentsel dönüşümler yaptılar. Büyük binalar yaptılar. Ama bu taraflarda aynı eskisi gibi mermerciler devam ediyor. Daha ileride yine hurdacıların, kağıtçıların olduğu kısım var. Tam şu binaların hizasında. Burada önceden Tekel'in güven depoları vardı. Zaten sokağın adı da Güvenli Sokak. Güven Sokak'tı önceden ama buradan tekrar gidersek yine minibüs yoluna çıkıyor. Konfeksiyoncular falan vardı çok önceden. Buradan devam edeceğiz.
Yine dere böyle devam ediyor. Önceden burada Elsa'nın top sahası vardı. Top oynamaya, hatta mahalle maçları, büyük maçlar, hatta amatör maçlar bile yapılırdı. Tabii bu binaların hemen içinde kalmış. Bura böyle kalmayacak zannedersem. Hatta duyduğumuz kadarıyla dere ağzından itibaren bu yol E5'e kadar gidiyor çünkü. E5'te de haliyle buluşacak. Burayı kapatıp direkt geçiş, yani E5'ten sahil yoluna direkt bağlantı yapılacağı söyleniliyor. Buradan da yine Tugay yoluna çıkmak için arka taraftan yol, biraz önce gösterdiğim yolda böyle devam ediyor. İleride de bir köprü olacak, onu da göreceğiz. Dere boyunda yol var. Evet, bahsettiğim ikinci köprü de burada. Yine Tugay yolu caddesine çıkıyor. Burada bu hizalarda zaten şey vardı önceden. Tam derenin bu dere yatağının öbür kısmında fabrikaların sınırları vardı. Taş ilaç fabrikası vardı. Ondan sonra daha ileride Singer dikiş makinelerinin fabrikası vardı. Ondan da ileride de kömür depoları vardı. Sonra Diktaş vardı. Şu ilerisi Tugay Yolu Caddesi. Sağ tarafta biraz daha ileride sağ taraf şeydi. Bostandı. Bahçe yani. Çetin abinin bostanı vardı. Piyaza karşıda görünüyor zaten. Biraz sonra ileride birleşecek bu yolda. Hacılar Caddesi ile birleşecek. Az ileride burası bitiyor. Yani fabrika, iplik fabrikasının fabrika sınırlarına giriyor ve dolayısıyla ancak bir dahaki sefere E5 tarafından devam edip az önce söylediğim gibi burada bitiyor. Ondan sonrasını da başka bir gün yine Allah izin verirse çekeriz, devam ederiz. Burası Hacılar Caddesi'nin son tarafı.